Gece ya da beni aldır, yapma o kadar hatırım vardır. Ya tutuş adam akıllı şöyle, ya da sen yine kendini kandır. Ya gel bu gece ya da beni aldır, yapma o kadar hatırım vardır. Ya tutuş adam akıllı şöyle, ya da sen yine kendini kandır. Ya gel bu gece ya da beni aldır, yapma o kadar hatırım vardır. Ya tutuş adam akıllı şöyle, kendini kandır.
Harikasın. Çok güzel şarkı. Ay ne güzel, ne güzel. Eşlik ettiniz.
Ben demiştim. Biz, biz anladık.
Biz anlamıştık. Ay, nasıl açıldı öyle?
Ay gerçekten.
Doğuştan mıydı o?
Çaktırmadan elimi bir attım. Peruk düştü. Sevcan Hanım'ın gerçek yüzü ortaya çıktı. Sabahtan beri oynuyormuş.
Gerçek, gerçek
Bize galiba öyle sürpriz yapmak istemiş.
Sürpriz mi?
Evet,
Planlı mıydı? Çıkarmayı falan düşünüyor muydun sonunda böyle?
Ya şaka yapmak istemiş. Ay yerim ben seni Sevcan. Sevcan git şunu halletsin gelsin bizim kızlar. Ya doğru düzgün tak gel.
Neden böyle bir şey yaptın?
Ya saçını aç.
Ay rezil.
Niye? Espri yapmış ya.
Yok ben öyle bir girdi ki konuya.
Ya. Peruk düştü yani. Bildiğiniz peruk düştü ve biz onun peruk olduğunu söylemiştik. Israrla kendi saçım dedi ama yine de düştü. Foyası ortaya çıktı bence.
Aa ne oldu öyle?
Ay saçlarımı çektiler. Peruklarımı yakı çıkarttılar. Yakaladılar beni. <laughs>
Gitti doğal saçlarınız.
Evet.
Kesin demir eksikliği var sizde.
Olabilir. Zaten var bende.
Böyle öbek öbek dökülüyor.
Evet. <laughs> Onlara birazcık şaka yapmak istedim.
Saçlarınız da güzelmiş.
Teşekkür ederim dış ses. O sizin güzelliğiniz.
Vallahi bayağı komik oldu.
Birazcık <laughs> eğlenelim istedim. <laughs>
Saçınızı kim çekti?
Saçımı kim çekti? Merve çekti. Merve Nur. <laughs> İnanmamış herhalde, anlamış.
İnanmadı mı?
<laughs> Yakalamış beni. <laughs>
O zaman biz içeri gidelim mi?
Olur, gidelim.
Hadi.
Siz anlamadınız mı şaka yaptığını? Baştan beri siz yani espri yaptığını anladınız.
Ben boyalı diye düşündüm.
Pembe saç yok. Gel gel buraya gel. Gel.
Şu an şoktayız
Nasıl oturuyorsun? Oh, maşallah. Gözümüz gönlümüz açıldı mı?
Sevcan geldi.
Ama senden yarın mavi bir saç bekliyorum.
Mavi ruj sürebilirim.
Gerçekten.
Güzel oldu ya. Çok teşekkür ederiz espri için.
Rica ederiz, ne demek.
Sempatiktin ama inanmışlar.
İnanmışlar mı?
Evet ya, ben saçınız boya diye düşündüm.
Yok artık.
Bence yakalanmasaydı devam ettirecekti.
Ya ben size güvenip- Samimi bir şekilde kızlara karşı da savundum. Biraz ben zor duruma düştüm.
Benim saçım dedim. Çünkü ben para verip aldım. Benim yani benim saçım.